Petek Koleji'ne hoş geldiniz. Burada iyi bir geleceğe sahip iyi insanlar yetişiyor. Anaokulu, ilkokul ve ortaokul seviyelerinin bulunduğu Başakşehir kampüsümüz yirmi yedi dönüm arazi üzerine kurulu modern bir eğitim tesisidir. Bu arazinin on iki dönümü eğitim ve aktivite alanlarına ayrılmıştır. Kampüsümüz daha ilk denetimlerde Beyaz Bayrak ve Yeşil Bayrak sertifikalarını almaya hak kazanmıştır. Başakşehir kampüsümüzdeki binalar tek katlıdır. Öğrencilerimiz tesisler arası geçişte merdiven kullanmaz. Petek Koleji mimarisi tamamen insan odaklı olarak planlanmıştır. Dinamizm ve mekanlar arası geçişte akışkanlık esas alınmıştır. Öğrencilerimizin bütün ihtiyaçlarına cevap veren sınıflarımızda mikrop ve virüs geçirmeyen HEPA filtreli havalandırmalar kullanılır. Petek Koleji'nin yetiştirdiği nesil mutlaka ama mutlaka en az bir yabancı dil konuşur. Çocuklarımız anaokulundan itibaren İngilizce konuşmaya koşullanır. Peteklilerin sorumluluğu yabancı dil sınavlarını geçmek değil, kendilerini her durumda zorlanmadan ifade etmektir. Dil eğitimi, ana dilde eğitim veren native speaker öğretmenler tarafından verilir. Petek Koleji bilimsel bilgiye kıymet verir, teknolojiye yatırım yapar. Öğrencilerimiz teorik bilgileri laboratuvarlarda deneylerle yaşayarak öğrenir. Hazırladıkları projelerle TÜBİTAK tarafından düzenlenen proje yarışmalarına katılırlar. Ayrıca matematik ve fen olimpiyatlarına katılırlar. Amacımız tüketen nesilden üreten nesle dönmek. Bu amaçla takım çalışmasının ön planda tutulduğu robotik ve kodlama çalışmaları düzenliyoruz. Kolejimizde sanat ve spora çok önem verilir. Petekliler kendi özelliklerine uygun bir sanat alanında profesyonel öğretmenlerle uzmanlaşır. Profesyonel sporcular tarafından eğitilen Petekliler, yıllardır ilçe, il, ülke ve uluslararası alanlarda önemli başarılara imza atıyor.
Okulumuzda kantin yok. Bünyemizdeki gıda mühendisleri ve beslenme uzmanları ve uzman aşçılar, üç öğün çocuklarımızın gelişim aşamalarına uygun yemekler hazırlıyorlar. Yemeklerimizde paketli gıdalar kullanılmıyor. Petek Koleji'nde öğrenciler görerek, dokunarak, hissederek öğrenir. Kendilerine tahsis edilen bostanlık alanda çeşitli bitkiler, sebze ve meyveler yetiştirirler. Aynı bilinçle hayvanat bahçemizdeki hayvanların bakımını üstlenen öğrencilerimiz tamamen hijyenik bir alanda bu deneyimi güvenli bir şekilde yaşarlar. Doğayla kuvvetli ilişkiler geliştiren öğrencilerimiz, Petek Koleji Binicilik Kulübü'nde geçirdikleri zamandan da çok keyif alıyorlar. Uzmanlar tarafından her seviye için ayrı ayrı belirlenen binicilik aktiviteleri hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerine katkı sağlıyor. Biz iyi geleceğe doğru emin adımlarla ilerlerken sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Petek Koleji. İyi eğitim, iyi insan.